Türkiye'nin gerçek beka sorunu başından itibaren söylüyorum. Sığınmacılar, sığınmacılar, sığınmacılar. Kontrolsüz sığınmacılar. Şimdi hala sosyal medyada görüyorum. Akın akın zeballah gibi adamlar Hindistan'dan, Pakistan'dan Türkiye'ye doğru hareket halindeler. Her gün sosyal medyada görüyoruz. Yok dükkana saldırdı, yok döner bıçağıyla saldırdı. Arkadaşlar iyiye gitmiyoruz. Aylarca bana faşist dediler. Hatırlıyor musunuz? Sığınmacı kelimesinin ne olduğunu Türkiye benden duydu. 11 yıldır kanımızı emiyorlar. Sayı da gittikçe artıyor. Artık Türkiye'deki sığınmacıların yarısı bile Suriyeli değil. Bizim bu gerçeği görmemiz lazım. Afganlar burada, Pakistanlılar burada, İranlılar burada, Iraklılar burada. Her gün bir genç kızımız basına yansıyan, belki onlarca oluyor Türkiye'de, tacize uğruyor. Afganistan'da, Pakistan'da Türk kızları diye arama motorlarına girip arama yapıyorlar. Yani yarın bir gün 12 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında genç kızlarımızın daha çok tacize uğrayacağını görmüyor mu Türk milleti? Göndermeyeceğim diyen Sayın Cumhurbaşkanı görmüyor mu bunları? Niye görünmezlikten geliyor? Sayın Ümit Özdağ'ın söylediği gibi adeta bir göçmenistan haline geleceğiz. Yarın bir gün anneler babalar iyi dinleyin. Şu sözümü hatırlayın. Eğer bir gün karakola gidip benim oğlumun boğazına bıçak dayamışlar, cebindeki cep telefonunu, cebindeki parasını zorla gasp etmiş derseniz benim bugün söylediklerimi hatırlayın. Yarın bir gün benim kızım tecavüze uğradı, benim kızım tacize uğradı derseniz bugünden uyarmadı demeyin. O yüzden artık bu seçim Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan seçimi değil. Bu seçim beka seçimi. Burada oyumuzu kullanırken önce şunu düşüneceğiz. Sığınmacılar gitsin diyenlere mi oy vereceğiz? Sığınmacılar kalsın diyenlere mi oy vereceğiz? Eğer biz bu sefer gönderemezsek, daha açık söylüyorum, göndermeyeceğim kardeşim diyen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verirsek bunları bir daha gönderme konusu Türkiye'nin gündemine gelmez. Ve herkes tüh der. Herkes tüh der. Ben bugünden tüh dememek için Kemal Kılıçdaroğlu'na oyumu vereceğim. Bu konuda yargılansam da hapse de girsem ben bu konuda kararlılığımı sürdüreceğim. Sayın Erdoğan tekrar bu göreve seçilirse de sürdüreceğim. Hangi şartlarda olursa olsun sürdüreceğim. Ama istiyorum ki merkezi hükümet değişsin, göndereceğiz diyenler kazansın, bizim de işimiz kolaylaşsın. Artık bunlarla paylaşacak ekmeğimiz, suyumuz kalmadı. Zaten büyük ekonomik sıkıntı çekiyoruz.